BilimselMutfak kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere kumru gibi ekmeklerin nasıl yuvarlanması gerektiğini ben hızlıca gösteriyorum. Öncelikle bakın, kumru gibi ekmekler dışarıdan içeri doğru hava kabarcıklarını hapsederek yapılır. Bakın, mümkün olduğunca hava kabarcıkları içeri doğru hapsedilmeli. Sonra elimizin bu üç parmağını şu şekilde getirip yavaşça gösteriyorum öncelikle. Bakın şu şekilde açarak ve yavaş yavaş hızlandırarak ekmeğimizi toparlayabiliriz. Burada önemli bir konu da ekmeğimiz biraz elimizden fazla büyükse şu şekilde yaparak bakın. Bakın ekmeğimizi kesiyorum. Sonra aynı hareketi daha hızlandırarak toparlıyorum. Bakın. Böyle yaptığınızda ekmeğiniz içeriden içeri un, unun içindeki şu gördüğünüz gözenekten içine hamur hava kabarcıklarını alacaktır. Dolayısıyla bu hareket arkadaşlar çok önemli. Hava kabarcıklarını güzel bir şekilde aldıktan sonra şöyle kesip bakın bu şekilde getirip ekmeğimizi böyle koyup mayalandırabiliriz. Tabii ekmeğimiz biraz yağlı bir ekmek olduğu için biraz bu şekilde pütürlü oldu. Yağ oranı arttıkça ekmeğin pütürlük oranı artacaktır. Bu arada da ekmeğimizi otuz beş kırk derecelerde güzel bir şekilde mayalandırdığımızda çok daha iyi bir performans sergileyecektir. Bir de kumru ekmeğini açarken mutlaka ekmeği böyle vurarak arkadaşlar, bakın şu şekilde vurarak uzunlaştırıp sonra ucundan içeri doğru havasını alarak ve iki ucunu şu şekilde birleştirerek ekmeğimizi tamamlayabiliriz. Yani bu önemli bir ayrıntıdır. İçinin havayla dolması kumru ekmeğinde çok önemlidir. Bunu da söyleyelim. Hadi bakalım, görüşmek üzere.